Hepinize merhaba arkadaşlar. Her bugün
Let's do this.
bir dakika ya. Arkadaşlar, ne oldu benim hesaba? Dev yıldız seçelim.
one hundred percent certified pirate.
En son on yanlışlıkla bayağı karakteri açmıştım.
Ahoy, mateys!
What? Nasıl? Benim beyin yandı. Allah Allah. Keşke iptal deseydim. Sus. Arkadaşlar, kaç kupaydım
Let's go!
da hatırlamıyorum. Ben video dışında beş yüz kupaya kadar kasarım. Onları stok video olarak hak, hak yedeklerim. Yedeklerim derken
Let's go get him.
heh, yedeklerim derken ben de söyle le biriktiririm. Oh. Çok iyi attım golü. Hı hı hı. Ender kutu. Neyse. Arkadaşlar, bu videoda Lily'yi deneyelim. Yani arkadaşlar, bir de buradan böyle paint'i açabiliyorum. Ben kostümle oynamak istiyorum. Aman aman sekiz yüz lira olmaz. Değil mi? Lily'yi ben biliyorum. Hiç oynamadım. Cidden. Ya benim gözüm niye kayıyor? Bunun açık, bunun açıklamasını yapmıştım değil mi? Uy uy. Menzili Edgar kadar. Bunu fark ettim ilk olarak. Bot beş gol attı. Uy uy uy. Tamam.
İyi. Arkadaşlar, bu videoyu yükleye yükleyeceğim. Hem de E E.